Hoş geldiniz.
Başarılar.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Evet, kısa bir sohbetimiz oldu. Nasıl gidiyor tatil?
Çok beğendiler. Güzel. Çok beğendiler.
Evet.
Tekrar okula dönmemiz
Dönmemiz lazım.
Bizim devam ediyor. Okul.
Yani sağ olun. Hayırlı işler. Gel gel. Sanki bitti. Bana da öyle geldi.
Kalanlarımla mesela ben suya giriyorum. Kararma falan yaptım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evden üretim yapıyorum genellikle. Hani bir yerim yok. Atölyem evim. Öyle söyleyeyim. Belediyenin çok büyük desteği var bu bakımdan. Normalde çok küçük küçük şeylerle başladım. Hani ufak ufak şeylerle başladım. Bu tarz etkinlikler olduğu sürece ben eve çok büyük katkıda bulunuyorum. Parasal olarak da manevi olarak da hem kafam dağılıyor hem maddi açıdan bana çok büyük destekler. Çok memnunum. İnşallah da hep böyle daim olur. Yüzler gülüyor yani, öyle söyleyebilirim. Eskiden böyle bir projeler yoktu. Kadına destek yoktu eskiden. Hiçbir şekilde, hiçbir ortamda ama şu an her alanda, sahil olsun, iş olsun, evde gelir olsun, her yerde hem vizyon olarak hem gelişim olarak çok fazla katkıları var. Hem de satış odaklı düşündüğümüz zaman para olarak çok büyük katkısı var belediyenin bize bu bakımdan. Çok mutluyum yani ve burası çok uzak. Burada kadınlar çok zor malzeme alıyor bakıldığında. Hiç satış pazarları yok. Yani buradaki en dipte, en uzakta olan insanları bile düşünüyorlar. Sadece merkez için çalışmıyor. Yani ben nereye gitsem Mersin'de her yerde büyük şehri görebiliyorum. Yani ben yolda arabayla kalsam arayabileceğim tek yer Teksin yardım hattı. Öyle söyleyeyim yani hem dönüş olarak her şeyde çok hızlılar.
Bilmiyorum, ben çok memnunum. Çok da teşekkür ediyorum Vahap Seçer'e de, eşine de, Meral Hanım'a da. Çok da memnunum. İnşallah da dediğim gibi hep daim olur. Hep de elleri üzerimizde olur. Daha diyecek bir şeyim yok. Çok, çok sağ olsunlar.
Gördüğünüz gibi el işi örgülerim var, perdelerim var, çantalarım var. Böyle elimizden geldiğince ev hanımı olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bize bu imkanı veren belediye başkanımız Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyoruz. Buralar şenlendi, turistlerimiz geldi. Türkiye'nin her tarafından arkadaşlarımız geldi, eşlerimiz, dostlarımız, sahillerimiz doldu. Sahillerde yapılan güzellikler zaten anlatılmakla bitmez. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Hanımlarına böyle bir fırsat verdiği için ayrıca teşekkür ediyoruz. Tabii ki çok güzel oldu. Kışımızı boşa geçirmiyoruz. Bir şeyler üretiyoruz. Ama bunları tabii ev hanımı olunca bir yerlerde satma imkanımız yok. Bize böyle bir olanak tanındığı için çok teşekkür ediyoruz.